Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımında yine kolaylıkla örebileceğiniz bir örgü modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir model ve her örgüye de yakışır. İster bebek battaniyesi, ister bebek yeleği, isterseniz kendinize de yelek modeli olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten harika bir model ve çok gösterişli. Bunun için iki renk kullandım. Bebe yünü kullandım ben. Öncelikle sarı rengimle zincir çekerek başlayacağım. Model kurulumu da gerçekten çok kolay. Zincir üzerine modelimizi kuruyoruz. Şöyle bir zincir çektim sıkıca. Sonra şöyle çok gevşek bir zincir çekelim. Bu alt kısmı ilk model kurulan zincir mümkün olduğunca gevşek olursa çok daha iyi oluyor. Üst kısma yapılan model daha güzel görünüyor ve kasma yapmıyor. Bu şekilde zincir çekelim. Yapacağınız örgü modelini uzunluğunca zincir çekebilirsiniz. Hatta biraz fazla da çekebilirsiniz. Fazla çekmekte herhangi bir şey yok. Kalan zincirleri kesebilirsiniz. Böyle ben oldukça gevşek bir zincir çekiyorum. Bana bu kadar yeterli. Bakın böyle. Şimdi trabzan yaparak başlayalım. Tığıma ipimi doladım. Şöyle baştan 1, 2, 3, şöyle dördüncüye batıyorum. Buraya bir ikili trabzan yaptım. Bakın böyle iki tane oldular. Her bir zincire bir tane trabzan batalım. Böyle 5 tane olacak burada. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldular. Bir zincir çekelim. Tığımıza ipimizi dolayıp bir zincir atlayıp bir sonrakine trabzan yapalım. Bakın böyle. Yine 5 tane yapalım sırasıyla. 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir çekelim. Tığımızı ipimizi dolayıp bir zincir atlayıp bir sonrakine batarak yine ikili trabzan yapalım. 5 tane sıralayalım. Zincirimiz boyunca bu şekilde ilerleyelim. 5 tane ikili trabzan, bir zincir, bir zincir atlayıp bir sonrakine ikili trabzan.
Bakın böyle. Modelin alt kısmı bu şekilde kurulmuş olacak. Evet, böyle modelimi yerleştirerek gittim. Bunu zincirimizin uzunluğu boyunca yapabiliriz. En son bu şekilde bakın bir zincir, burada bir zincir atladım. 3 tane ikili trabzan yaptım. En sonu böyle bitiriyoruz. Modelimizin kurulumu açısından bu şekilde olması gerekiyor. Bakın böyle sizin de fazla kalabilir. Bunu şöyle keserek kısaltabilirsiniz. Bakın böyle. O yüzden bu şekilde fazla çekerseniz model kurulumunda zorluk çekmemiş olursunuz sizler de. Şimdi 3 zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum ve örgümü şöyle çevirdim. İkinci trabzanın tepesine batarak ikili trabzan, üçüncüye batıyorum. Bakın böyle yine 3 tane trabzanım oldu. Bir zincirli araya batıyorum trabzan olarak. 4, bir de buradaki baştaki trabzanın tepesine batıyorum. 5. Bakın böyle 5 tane oldular. Şimdi tığıma ipimi dolayarak şuraya geriye bu bir zincirli boşluğa batıyorum. İpimi uzattım. 1, doladım, battım. 2, doladım, battım. 3, doladım, battım. 4. 4 defa da dolayıp battım. Bir fıstık yaptım ve kapattım. Bakın böyle ve bir zincir çektim. Sonrasında 3. trabzanın tepesine batarak ilerliyorum. 1, 4. trabzana battım. 2, 5. trabzanın tepesine batıyorum. 3. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi boşluğa batıyorum. 4 ve baştaki trabzanın tepesine batıyorum. 5. Şöyle yine 5 tane oldular bakın. 3. trabzanın tepesinden başladım. 4, 5. trabzanın tepesi, bir zincirli boşluğa, bir de ilk trabzanın tepesine battım. Ve tekrar tığıma ipimi doladım. Bu geriye şu bir zincirli boşluğa batıyorum. 1, doladım, battım, 2, doladım, battım, 3, doladım, battım, 4. 4 defa da dolayıp battım, fıstığımı kapattım ve bir zincir çektim. Bakın bu şekilde.
Bir zincirimi çektim. Tekrardan 3. trabzanın tepesine batarak ilerliyorum. 1, 4. trabzanın tepesine battım. 2, 5. trabzanın tepesine battım. 3 ve buradaki ara boşluğa batıyorum. 4, bir de ilk trabzanın tepesine batıyorum. 5. 5 tane trabzanımı yaptım. Yine tığıma ipimi doladım. Boşluğa batarak fıstığımı yapıyorum. Burayı ben 4 defa dolayıp battım. Siz bunu 5, 3'te yapabilirsiniz. Bakın böyle fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Böyle bu sırayı şöyle tamamlayalım. Evet, bakın böyle sırayı tamamladım. En son 3 tane ikili trabzanla bitirdim. Şimdi 3 zincir çekerek üst sıraya geçiyorum. Örgümü çevirdim. Şimdi buradan sonra trabzanlarımı yerleştiriyorum. Bakın böyle trabzanları yaptım. Bir zincirli kısma bir tane trabzan, bir tane de fıstığın tepesine trabzan. Bakın böyle 5 tane oldular. Şimdi fıstığımızı yapacağız. Yine şu boşluk kısmına böyle batarak yapıyorum fıstığımı. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. 3. trabzanın tepesine batarak ikili trabzan, 4. trabzanın tepesine batıyorum ve 5. trabzanın tepesine battım. Bakın 3 tane oldular. Bir zincirli boşluğa bir tane trabzan, fıstığın tepesine bir tane trabzan. Böyle bakın 5 tane oldular. Şimdi şu bir zincirli boşluğa fıstığımızı batıyoruz. Buraya fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi 3. trabzanın tepesine, 4. trabzanın tepesine ve 5. trabzanın tepesine ikili trabzanlarımı yerleştirdim. Bir tane de bu boşluğa, bir tane fıstığın tepesine 5 tane olacaklar. Sonra yine şu boşluğa fıstığımızı yapacağız. Bu sırayı da böyle bir bitirelim. Evet, bakın bu sırayı da böyle tamamladım.
Evet, böyle sıramı tamamladım. En son yine 3 tane ikili trabzanla bitirdim. Şimdi mavi rengime geçeceğim. İlk sıra model kurulumu içindi. Sonrasında iki sırada model yaptık. Artık bundan sonra şu iki sırayı tekrar ederek ilerleyeceğiz. 2 sıra sarı, 2 sıra mavi şeklinde. Şimdi mavi rengimi aldım. Şöyle buraya sabitledim. 3 zincirimi çektim ve örgümü çevirdim. Sonrasında trabzan tepelerine batarak ilerliyorum. Bu şekilde trabzanları yaptım. Bir tane bir zincirli kısma, bir tane fıstığın tepesine. Hep aynı şekilde ilerliyoruz. Bakın 5 tane yaptım. Bir zincirli boşluğa fıstık yapıyorum. Buraya fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Devam ediyorum. Üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. 4 ve 5. trabzanın tepesine battım. Sonrasında bir zincirli boşluğa ve fıstığın tepesine batıyorum. Bakın 5 tane yaptık. Şimdi boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Fıstığımı kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın böyle fıstıklarımız bir bu tarafa, bir bu tarafa, bir bu tarafa yatarak ilerleyecek. Şimdi bir sıra mavi rengimizi bitireceğiz. Sonra dönüşte tekrar mavi rengimizi de buraya kadar geleceğiz. 2 sıra mavi, şöyle 2 sıra sarı şeklinde artık ilerleyeceğiz. Bakın böyle. Evet, bu da bakın böyle daha büyük bir parçada yapmıştım. Lila ve beyaz renkte yapmıştım. Daha fazla böyle ilerlemiş, uzamış hali de bakın bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model. Bebek örgülerine, yeleklerine ve bebek berelerine de çok güzel yakışacaktır. Bunu tek renkle de yapabilirsiniz. Böyle iki renkle de yapabilirsiniz. İlk sırada beyaz rengimle 1, 2, 3 sıra ördüm. Çünkü ilk sıra model kurulumu için bu şekilde. Sonrasında iki sırada bir bakın modeli tekrar ederek ilerledim. Şöyle gerçekten çok güzel, böyle kabarık yumuşacık bir örgü modeli. Hem örgünün arka yüzünü hem de ön yüzü bakın bu şekilde aynı iki yüzü de kullanılabilir. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.